Tekrar merhaba. Rotto Botto Bilgi Yarışması'na hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yarışmamızda on soru soruyoruz. on saniye düşünme süresi veriyoruz. Saatimiz guguklayınca da yarışmacılarımız cevap vermeye başlıyor. En çok puanı alan yarışmacı da günün kazananı oluyor.
Alkışı çok severim.
Bay Bernardo, lütfen bize kendinizi tanıtın.
Selamlar, selamlar. Doğduğum topraklardan, Alplerden size sevgi ve selam getirdim. Çok nazik ve cömert biriyim. Ayrıca şu anda çok duygusalım. Rotto, ağlayabilir miyim?
Ağlamasan daha iyi olur.
Duygusal mı?
Orta masada
Ben Fare Ali. Çok ünlü biriyim. Beni görmek istediğinizi biliyorum. Adımı haykırdığınızı duyabiliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bay Fare Ali'yi tanımayan insan varsa yapacak hiçbir şey yok.
Çürük yumurtalar.
Son masada.
Ben yerimi biliyorum.
Lütfen kendinizi tanıtın Bay Kurnaz Karga.
Yanlış söyledin.
Sizi bekliyoruz Bay Yanlış Karga.
Sen daha çok beklersin.
Bize kendinizden söz edin lütfen.
Herkesin adını öğrendin.
Hadi bize kendinizi tanıtın Bay Kuş Kafa.
Bir tek benim adımı öğrenemedin.
Bay Ölümcül Karga hakkında daha fazla konuşmaya gerek yok. Sorulara geçme zamanı.
Ben hazırım sevgili Rotto.
İlk soru bir roman kahramanı ile ilgili. Terk edilmiş bir adada uzun süre kalan kahramanın adı nedir?
Zavallı adam.
Süre geçiyor.
Çok sıkılmış olmalı.
Kukuk.
Zaman doldu. Cevabın nedir sevgili Bernardo?
Napolyon mu?
Onun atı yok muydu?
Tarzan.
Soruya odaklanın Bay Vitamin Karga.
Yorum yok.
Bir şeyler söylemeniz gerekiyor.
İsviçreli Robinson ailesi.
Doğru cevap Robinson Crusoe olacaktır. Robinson Daniel Defoe'nun yazdığı. Gemisi Güney Amerika açıklarında batan Robinson uzun yıllar boyunca bir adada yaşamak zorunda kalmıştır. Balinalar neden su fışkırtırlar?
Kukuk.
Serinlemek için.
Zaten suyun içindeler şapşal.
O zaman niye su fışkırtıyorlar?
Kendilerini yıkamak için.
Aptal yaratıklar.
Onlarla uğraşmayı bırak Bay Musluk Karga. Cevabın nedir?
Martıları kaçırmak için olabilir mi?
Balinalar nefes alırken denizden aldıkları suyu buhara dönüştürerek deliklerinden fışkırtırlar. Buhar dışarıda soğuk havayla karşılaşınca yeniden suya dönüşür. Bizim gördüğümüz suya dönüşen buhardır. Özür dilerim ama kimseye puan veremeyeceğim.
Buharlı gemiler gibi.
Balinalardan kopya çekmişler. Hı.
Sen patent bürosu musun yani?
Bir sonraki soruya geçsem iyi olacak.
Sen nasıl istersen Rotto.
Yalaka.
İnsanların öldükten sonra dünyaya hayvan olarak döneceklerini söyleyen eski Asya inanışının adı nedir?
İyi insanlar köpeğe dönüşür.
Kötü insanlar kargaya dönüşür.
Sizi üşütük yaratıklar.
Haftaya hangi soruları soracaklar acaba? Sen ne düşünüyorsun?
Tekrar guguk.
Zaman doluyor. Cevaplar lütfen.
Bu tip inançların adları genelde izmle biter, öyle değil mi?
Hmm, genelde öyle.
Ee, o zaman cevap veriyorum.
Tabii ki
Romantizm.
O rasyonel düşünmek demek.
rasyonalizm. Bu insanlar rasyonel değil mi?
Evet ama
Robinson neye inanıyordu acaba?
Galiba aptal olmak kendi tercihiniz.
kavga etmeyin.
Eğer bu insanların birazcık beyni varsa karga olarak geri dönüp özgürce uçarlar.
Cevabı ben veriyorum. Doğru cevap Budizm olacaktı. Budizm'e göre insanlar ve hayvanlar aynı ruh dünyasına aittir. İnsanlar bir kez daha dünyaya geleceklerdir. İnsan ya da hayvan olarak dünyaya gelip iyi ya da kötü işler yapacaklardır. Ayın şekli ne zaman değişir?
Belirli günlerde.
Net bir cevap olmadı.
Sen de çok fazla şey istiyorsun.
Süreniz dolmak üzere. İyi düşünün. Zaman doldu.
Dolunayda sık sık avlarım.
Evet ama...
Dolunay çok güzel.
Hmm,
Kurtlar şekil değiştirince ay da şekil değiştirmeye başlar.
doğru değil.
Ama daha önce böyle bir hikaye duymuştum ben.
Ay yaşlandığında şekil değiştirmeye başlar.
Yarışmacılarımız iyi düşünemiyor. Doğru cevap şu olacaktı. Ay tam, yarım ve hilal şeklinde görünür. Ay dünyaya güneşin ışığını yansıtır. Güneş ışığının geldiği yerler aydınlık, diğer yerlerse karanlıktır. Bu yüzden ayın değişik şekillerini görürüz.
I can't seem to define the clouds when clouds don't weep for sun. I keep asking for a warmer joy, but the sun has already gone. Open myself to a pouring rain, hoping what's out will come in. Touch my heart and reach my soul and make me young again. I can't take this song no more, yet I don't want it to stop. Pain has turned into pleasure now, I think I'm all mixed up. I wore my boots and I wore my brains and jumped on into a dream. I traveled all across the universe and searching, wondering. My past was right in front of me, my future on my back. I tried to smile, but I burst in tears, so I gave myself a break. I can't take this song no more, yet I don't want it to stop. Pain has turned into pleasure now, I think I'm all mixed up. I met this girl with the evening eyes, with arms so soft and tight. When love got short, we ran out of words, so we began to fight. Dark painted stars on a marble sky, and eyes with nothing to say. Winds in my wine made waves in my heart, so I pulled myself away. I can't take this song no more, yet I don't want it to stop. Pain has turned into pleasure now, I think I'm all mixed up.
Darwin'in evrim teorisine göre insanların evrildiği hayvan hangisidir?
Doğru mu bu?
Bilim çevrelerine göre doğru.
Kukuk diyebilen robot yaptılar mı?
Papağanlar konuşabildiklerine göre onlar olmalı.
Süreniz doldu.
Papağanların çok güzel tüyleri var.
Fare olabilir mi acaba?
Hiç sanmıyorum.
Steinbeck'in romanı dışında fareler ve insanlar arasında ne benzerlik var?
Cevabınız nedir Bay Kurnaz Karga?
Teoriye göre insanlar maymundan evrilmiştir.
Darwin'in evrim teorisine göre bütün yaşayan canlılar tek bir basit organizmadan türemişlerdir. Ve yıllar içinde bugün gördüğümüz canlılar oluşmuştur.
Ormandaki maymunlar mı?
Yok, şehirdeki maymunlar.
İnsan olmadığım için çok mutluyum.
Altıncı sorumuz şöyle. Balıkları kendine çekip avlamak için kullanılan alete ne denir?
Balık avlayıcısı.
Robinson bunu bilirdi.
Hayır, bilemezdi.
Zaman doluyor. Evet, cevabı nedir sevgili Bernardo?
Ben balıkların eldivenle yakalandığını düşünüyorum.
Dur biraz, iple.
Atom bombası olabilir mi?
Yine doğru cevap veren çıkmadı. Doğru cevap olta iğnesi ya da yem olacaktı. İki cevabı da kabul edecektim. Bazı insanlar boş zamanlarını değerlendirmek için balığa çıkarlar. Bunu unutmayın.
Biliyorum, biliyorum. Bir kaba yem koyarak da balık avlayabilirsiniz.
Gerçekten mi?
Tabi tabi tabi.
Bu metotla balık avlayabilirsiniz.
Ama cevap bu değil. Kaç mevsim olduğunu biliyor musunuz? Süreniz başladı. İyi düşünün.
Mevsimler sıcak ve soğuk olmak üzere ikiye ayrılırlar.
İyi düşünün.
Bana göre mevsimler üçe ayrılırlar.
Hayır, ben size mevsimlerin adını soruyorum.
Biri de şunlara doğru cevap versin.
Şu konuşana bak hele.
Lütfen.
Mevsimler üçe ayrılırlar, sayıyorum hemen size.
Lütfen.
Çok komiksin Bay Fare.
Sefil yaratıklar.
Sefil mi? Hangi sefil? Victor Hugo'nun romanındaki sefillerden mi söz ediyorsun?
O romanı okudum.
Ben de çok acıklıydı.
Soru olarak kaç tane sefil var onu soruyorsun değil mi?
Dediğim gibi sefiller üçe ayrılır.
Yeter, zız, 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 yeter. Devrelerimi kontrol edemiyorum. Belleğim yanmak üzere.
Çok üzgünüm.
Kablolarım ısındı.
Sana çiçek yollayacağız.
Zız, bız, zız. Burada ne yapıyoruz? Program mı sunuyoruz yoksa çiftlik mi idare ediyoruz? Beni sinir ediyorsunuz.
Merhaba, burası Sarı Yıldız. Tamam, anlaşıldı.
Biraz beynini kullanman gerekiyor.
Benim beynim her zaman çalışıyor.
Sizin yüzünüzden yine bozulacağım.
Bu sefer ciddi galiba. Düzgün davranalım yoksa robot parçalara ayrılacak.
Olabilir mi?
Bu çok ilginç olurdu.
Bir cevap, doğru bir cevap bana yardımcı olur.
Mevsimler dörde ayrılır canım.
Aa hayır, en baştan beri biliyordun ama doğru cevabı vermedin.
Ben de biliyorum. Bir, iki, üç, dört.
Cevabı biliyorsanız niye söylemiyorsunuz? Bunu sormak bile anlamsız.
Mantık dışında her şeye sahibiz.
Sizi olduğunuz gibi kabul ediyorum. Soruyu doğru cevap verenler puanı kaptılar. Mevsimler dörde ayrılır. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Yazları sıcak olur, güneş kendini gösterir, kışları ise soğuk olur ve kimi zaman kar yağar. Evet. Sevgili yarışmacılar, sekizinci soruya geldik. Kuduz tedavisini kim bulmuştur? Süreniz başladı.
Büyük olasılıkla Robinson bulmuştur.
Robinson çok sağlıklıydı Bernardo.
Ama kuduzu tedavi etmiş olamaz mı?
Belki sende kuduz vardır. Ne?
Guguk kuşlarına yardım edin. Bize biraz daha süre verin lütfen. Lütfen.
Saçma sapan konuşma. Evet Bernardo, cevabın nedir?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi cevap veriyorum. Çok zeki bir adam olmalı. Ben Louis Pasteur diyorum.
Bravo sevgili Bernardo. Bravo.
Herkes bunu bilir.
Ama sıra sana gelince saçma sapan şeyler söylüyorsun.
Seni sefil yaratık, sen anca bir şeyleri kemirirsin. Bu yarışmayı hemen terk et dedim.
Boş boş konuşmayın lütfen. Bu şova iki yarışmacı yetmez.
Tamam. Gördüğün gibi ben zaten iki kişilik yarışıyorum. İki akıllı adam gibi yarışıyorum burada.
Biraz abarttım bence.
Az bile söyledim.
Neyse, kısa keselim. Yaşasın sevgili Bernardo. Doğru cevap Pastör olacaktı. Kuduz aşısını Pastör bulmuştur. Ayrıca sütün bozulmasını engellemek amacıyla pastörizasyon adı verilen ünlü işlemi de Pastör bulmuştur.
It was many years ago. I was standing by my door when I saw a little girl with a world to know, as if she had a lot to say, as if never learned to play, as if she came all the way in that cold, cold winter day. Torn trousers on her knee, no lowers in her ears. No one cares what she eats and where she sleeps and how she feels. Like a sparkle she walks proud, stands straight through people loud. She faces what we don't even want to know or think about. Just like a fresh spring leaf, fighting the winter storms as she walks the damp and narrow streets she talks, as if never had someone, as if all the love had gone, as if never saw the sun in her cold, cold childish days.
The torn trousers on her knee, no low words in her ears. No one cares what she eats and where she sleeps and how she feels. Like a sparkle she walks proud, stands straight through people loud. She faces what we don't even want to know or think about.
Sevgili yarışmacılar, dokuzuncu soruya geçiyoruz. Hangi sporda patenlerin altına bıçak takılır?
Cevap verebilir miyim?
Bernardo, istersen cevap verebilirsin.
Ok ok.
Sıra galiba bende. Cevap geliyor. Çinlilerin ekmek kesme dansı.
Ateş dansı olabilir mi?
Hayır, kılıçlarla dans olmalı.
Buz pateni doğru cevap. Buz pateninde patenin altında tekerlek yerine bıçaklar bulunur. Bu bıçak buzu keser ve patencinin rahatça kaymasına olanak sağlar. Çok önemli bir şey daha var. Buz pateni yapmadan önce kayacağınız buzun yeteri kadar sert olması lazım.
Buzun altında çok soğuk bir su olur.
Her zaman çok dikkatli olmalı.
Benim patene ihtiyacım yok.
Son sorumuz La Fontaine'in ünlü masalı Leylek'le Tilki'den geliyor. Tilki leyleğe ne ikram etmiştir?
Hepinize saygılar.
Evet, başlıyoruz.
Kabak.
Domatesle pişirilmiş alabalık diyorum ben.
Bence peynirle ikram edilmiş tavada fare.
Bütün cevaplar yanlış. Galiba hikayeyi okumadınız.
Ben okumadım. Bunları nasıl uyduruyorlar bunu bilmiyorum.
La Fontaine'in ünlü romanında tilki düz bir tabakta leyleğe çorba ikram etmiş. Buna misilleme olarak leylek de tilkiye ince uzun bir kavanozda çorba ikram etmiş. Böylece ikisi de çorba içememiş. Konuklara hiçbir zaman böyle davranılmaz.
Güzel bir tavuk çorbası şimdi ne iyi giderdi.
Tamam, nerede?
Bugünün menüsünü okudum da önce tavuk çorbası, daha sonra da fırında tavuk servis edilecekmiş.
Programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine herkes aynı puanı aldı. Güle güle. Güle güle sevgili Bernardo, güle güle Bay Fare Ali, güle güle Bay Kara Karga, güle güle Bay Kuş Karga. Görüşmek üzere.